Şu anda canlı yayında baba.
Evet, okunuyor.
Beyler. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar sonuçları okuyorum.
Hayırlı olsun.
Sandık sandık okuyalım, tamam mı? Bir nolu sandık Sedat Altınay yetmiş dört, iki nolu sandık yetmiş dört, üç nolu sandık seksen beş, dört nolu sandık elli sekiz, beş nolu sandık seksen dört, altı nolu sandık seksen üç. Abdullah Çiftçi Sarı, bir nolu sandık yüz on yedi, iki nolu sandık yüz yirmi bir, üç nolu sandık yüz on dört, dört nolu sandık yüz kırk bir, beş nolu sandık yüz on beş, altı nolu sandık yüz yirmi altı. Mahmut Ünlü Mavi, bir nolu sandık on, iki nolu sandık iki, üç nolu sandık yedi, dört nolu sandık dört, beş nolu sandık sekiz, altı nolu sandık iki.
Şimdi biz bu yola çıkarken demiştik ki biz kazandığımızda kaybeden olmayacak değil. Bizim mesleğimiz ve Konya kazanmıştır. Allah hepinizden razı olsun. Mevcut bugüne kadar bizi temsil eden değerli Sedat Başkanıma, değerli yöneticilerine, şahsım ve ekibimin adına canı gönülden teşekkür ediyorum. Bayrağı Cenab-ı Allah'ın izniyle bugün devraldık. Mazbatayı aldığımız gün hizmete başlıyoruz Allah'ın izniyle. Rabbime emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun Allah razı olsun.